Pot. Enaşar Usta. Pas.
Fena yoldu seni.
Gece daha bitmedi.
Bu kadar da olmaz ama. Soyup soğana çevirdin bizi. Nereden buldun bu adamı Cengiz?
Vallahi biz onu bulmadık. O bizi buldu.
Cümleten iyi akşamlar.
Sadece o mu kaldı?
Bununla oynamam. Bu uğur.
Çok para.
Ee, ortaya kaybedecek bir şey koyacaksın ki kazanmanın keyfi çıksın. Ha işte ya. Oyun arkadaşımı buldum. Nerelerdeydiniz bugüne kadar?
Doğru zamanı bekliyordum.
Maalesef her güzel şeyin bir sonu var.
Bir kutu daha getir.
Kimmiş öğrendiniz mi?
Züppenin teki. Sevmedim.
Niye?
Dersine fazla çalışmış. Kitap gibi okuyor Cengiz'i.
Yani?
Bak, masada milyon dolarlar var, alıp da gitmiyor. Fişlerine dönüp bakmıyor bile adam. Böyle kumarbaz olmaz. Seninki benim maaşı da batırmazsa yarın kendim bir yoklayacağım bu herife.
Bir şey çıksın istiyorsun değil mi?
Sevmedim herifi. Garajda bir çayımı içsin isterim Allah için.
Bozukluklar bitti. Şimdi bütün paralara geçiyoruz, olur mu?
Alacağımı almışım. Niye devam edeyim?
Niye olacak? Hepsini almak için.
On dakika mola verelim mi? Ben biraz cephane alayım. Siz de biraz nefeslenirsiniz.
Oldu olacak otelin anahtarlarını da koy da ceketleri de alıp gidelim.
Az bir canı kaldı. Aldım ben onun numarasını.
Kalk masadan Cengiz.
İki milyon param var ya o masada.
Daha da çok olur böyle. Baksana haline.
Ne varmış halimde?
Gözün döndü. Kalk. Altından kalkamayacağın bir şeye girme.
Doğru diyor Cengiz.
Zararın iki milyonu kârdır diyorsunuz. Hı? İçimde bir his var ama çocuklar. Kazanacağım ya bu gece.
Hadi inelim mi?
Dur biraz daha beklesin.
Üf ya, seyretmesi acayip zevkliydi. Bir iki milyon daha ceza keseceksin değil mi?
Onun cezası bir iki milyonu geçer. İnsanın zayıf noktası nedir sence?
Nedir?
En çok sevdiği şey.
Cengiz'in en çok sevdiği şey nedir peki?
Kazanmak. Cengiz hayatta her şeyden çok kazanmayı sever.
Peki ya Eyşan?
Siz hiç bir sabah kalkıp tüm hayallerinizden bir çırpıda vazgeçtiniz mi? İnanın ben vazgeçtim. O gecenin sabahı babamla buluştuk. Bana neye karar verdiğimi sormadı bile. Neye karar verdiğimi daha ben vermeden biliyordu zaten.
Üsttekini al, patatesli. Kız, sen her şeyi ayarlamışsın bilmeden. Ben sadece senin gözünü açacağım bu kadar. Sonradan çok teşekkür edeceksin bana. Bu işte ilk ayartacağımız adam Cengiz. Çalıştığı kumarhaneye gittim. Dev gibi bir yer. Cengiz bayağı it. Yollu. Zengin olacağım. Ünlü olacağım. Köşeyi döneceğim hayallerinin peşinde yükseklerden uçuyor. İşte bu yüzden de uçan kuşa borcu var. Sen onun kanına gireceksin. Tıpkı eski günlerdeki gibi. E zaten sende gözü var. İşte biz buradan yürüyeceğiz. İkinci adamımız Ali. Ali sizin ağır işçiniz olacak. Bu iş çok büyük bir iş Eyşan. Bu işte size sağlam duracak, sağlam vuracak biri lazım. İşte bu adam da Ali. Dürüst geçiniyor ama Ali'yi ayartmanın yolu belli. Geldik şimdi işin püf noktasına. Olay çalmak değil. Çalmak adi hırsızların işi. Olay yakalanmamak. Yakalanmamak da erbabının işi. Sizin gibi yeni yetmelere kalsa iki günde toparlarlar hepiniz.
Baba!
Konuştuk bunu Eyşan. Başka türlüsü olmaz. Suçu mutlaka birine yıkacaksın. Başka türlü olmaz.
O olmasın. Bu hayatta bir şey istemeden beni seven tek kişi o.
İyi işte. Ondan cuk diye oturuyor yerli yerine her şey. Zokayı yutmuş Ömer. Bedelini de ödeyecek.
Yalvarırım baba. Baba bak ne diyeceğim, ben onunla konuşurum, ikna ederim. Dördüncü adam o olur.
İkna edemezsin. Şimdi etsen bile ileride vicdanı ağır basacak, hepimizi ele verecek. Olmayacak öyle bir şey.
Hak etmedi böyle bir şey. Yalnızca beni sevdi o kadar.
Kızım bu işin hak etmekle ne alakası var? Seni sevenlerin başına ne geliyor sanıyorsun? Kendi akılsızlığının cezasını çek şimdi. Madem o kadar düşünüyorsun, ilk gördüğünde niye uzak durmadın?
Baba.
Baba baba deyip durma bana. Sen bu işin kuralını bilmiyor musun? Biri mutlaka senin için boynunu ipe götürecek. Seni seven senin kurbanındır. Ya böyle yapılacak bu iş ya da yapılmayacak. Ya Bahar ya Ömer. Artık geriye dönüşü yok bu işin Eyşan. Bak ne diyeceğim. Aslında Ömer'in de işine gelecek. Adi soygun. Dört beş sene yatar çıkar.
Baba.
Zaten askerden yeni gelmiş. Kollarlar onu. Bak istersen para da göndeririz ona. Hayatında kazanamayacağı parayı göndeririz ona. Çok para kazanacağız Eyşan. Çok zengin olacağız. Bahar'ı da yaşatacağız.
Ne diyorsa yaptın.
Çözdüm sizi. Niye oynadığınızı anladım.
Kazanmak için.
Tabii. Onun keyfi başka. Ama asıl ondan oynamıyorsunuz siz.
Niçin oynuyorum?
Karşınızdakinin malına göz dikmişsiniz de ondan oynuyorsunuz. Nesi var nesi yok ondan alayım diye oynuyorsunuz. Yalan mı?
O kadar kötü birine mi benziyorum?
Kötülük değil ki bunun adı. Açlık. Bizim gibiler para için oynamaz. Başkasının sahip olduğu her şeye sahip olmak için oynar. O yüzden bu kadar iyiyiz. Rest.
Can!
Can!
Neredesin oğlum?
Can!
Dört milyon dolar var orada.
Pas. Kazandınız. Oyun sizin.
Demiştim. Bugün şanslı günümdeyim demiştim. Ezel Bey, sizinle oynamak büyük bir şerefti.
Durun daha yeni başlıyoruz. Bunun rövanşı olacak.
Vay vay vay. Adama bakın ya. Buz gibi. Buradan çulsuz çıkacaksınız ha.
İlk defa olmaz.
Ne yaptın Ezel?
Ne yaptım?
İçeride bir servet bıraktın.
Olur öyle şeyler.
Ama senin elin daha yüksekti.
Benim oynadığım oyun pokerden daha çetrefilli. Kamil, yerini söyle.
Tamam. Anladık. Kimse beni istemiyor. Saygılı olun lan.
Siz hiç kendi ellerinizle birini öldürdünüz mü? Biz öldürdük.
Oha. Cidden yapıyoruz değil mi? Şaka değil yani.
elli kere konuştuk lan. Sen de çocuğu bütün gece yanında tutacaksın. Kimseye görünmeden. Senin için zor olmaz gerçi. Cümle alem kesik nasılsa sana.
Ne adi herifim ben lan, değil mi?
Değilsin. Değilsin de her şeyi oyun zannediyorsun Cengiz.
Ne her şey oyun zaten be abi.
O zaman kendine başka oyun arkadaşları bul Cengiz.
Özlersin ama sonra beni.
Cengiz. Hadi seni eve bırakalım.
Arkadaşlar gidin siz. Ben evine bırakırım bunu.
Emin misin? Gelelim mi biz de?
Yok. Ne geleceksiniz? Gidin siz.
Paraları saymaya hazır mısın birader? Zengin olacaksın.
Katil olacağım lan. Katil. Ömer'in katili. Bizim Ömer'in. Sen de öyle. Eyşan biliyor mu?
Soygun diye biliyor. Üç dört yıla çıkar diye biliyor.
İşi biliyorsun ha Cengo. Bir taşla iki kuş. Hem gibi paran olacak, hem sevdiğin kızın sevgilisini aradan ayıklayacaksın.
Kafana silah dayamıyoruz Ali. Yapamayacaksan ver, ben yaparım.
Nereye yapacaksın lan? Ha? Nerede sen de o tetiği çekecek yürek? Batırırsın ortasında iş. Girdik bir işe, tamamını getireceğiz.
İşte benim Ali abim.
Oyun değil lan bu. Gerçek.
Eyşan. Eyşan bak emin misin yarın...
Yarın umurumda bile değil Ömer. Bir daha birbirimizi hiç görmeyecek bile olsak, ben bu gece yine senin olmak istiyorum.
Değişiyorlar, hadi çık. Şş oğlum. Sen dedin iki saatlik boşluğumuz var diye. Sonra gelecekler sayıma. Hadi lan!
Süleyman. Süleyman.
Dur orada, kimsin?
Dur lan benim. Vuracağım mı lan Cengiz kardeşini?
Aa, sen misin? Ne arıyorsun bu saatte bakalım?
Ya dolapta cüzdanı ekmişim. Paralar var.
Yarın Cengiz, yarın geleceğim. Biliyorsun kuralları.
Biliyorum, biliyorum abi. İki dakika ya. Hem sen beni içeri sokarsan ben de sana ruletteki kolpayı anlatırım.
Yok oğlum, kolpa falan yeme beni.
Sen öyle san. Hem de nasıl? Aradım ya Nermin'i. İstiyorsan sen de ara.
Ya ne iş sende bu müdür hanım ya? Ha? Cüzdan yoksa yedim seni.
Bak şimdi anlatıyorum. Bu ruletin dönen mekanizması var ya. Bütün o mekanizma boyunca...
Hadi lan oradan.
Abi yalanım varsa iki gözüm önüme aksın.
Ulan itler böyle ütüyor topumuzu demek.
Daha neler var neler.
Ulan biz burada iki iş birden çalışalım. Çoluk çocuğun karnı doysun diye. Ben böyle dünyanın... Ulan!
Allah kahretsin! Allah kahretsin!
Allah'ınızı seveyim öldürmeyin. Çocuğum var. İki tane.
Hadi abi, hadi sen de yap artık şunu, yap, yap artık.
Sen öleceksin. Sen öleceksin ki biz yaşayalım.
Seni seviyorum Eyşan.
Ben de seni çok seviyorum. Seni hiç unutmayacağım Ömer.
Eyşan!
Gereği düşünüldü. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Ömer Uçar'a açtığı, İstanbul dokuzuncu Ağır Ceza Mahkemesi'nin baktığı dava sonuçlandırılmıştır. Türk Ceza Kanunu'nun seksen üçüncü ve doksan ikinci maddeleri gereği otuz yıldan aşağı infaz edilmemek üzere davalı Ömer Uçar, silahlı soygun ve taammüden adam öldürme suçlarından ağırlaştırılmış müebbet cezasına mahkum edildi.
Yaklaşık beş haftalık olmuş. Bakmak ister misiniz?
Hayır.
Aslında bakmanız önemli.
İstemiyorum. Aldırmak istiyorum. Kalp atışı var mı?
Evet var.
Dinleyebilir miyim?